Okuma salonu istedim. 4 tane verdi. O her biri 1 milyon. O da 4 milyon. Etti 30 milyon. Bakın tek tek düşünün. Sadece Gençlik Spor Bakanımızın gelip bize verdiği aşağı yukarı ben afaki söylüyorum 50 milyon. Benim spor müdürlüğündeki rakamım 50 milyon. 50 milyon ekstradan geldi. Şimdi bu para nasıl girip nasıl harcanacak? Benim o parayı harcamam için oradaki bütçeyi arttırmam lazım. Vatandaş ek bütçeyi sanki harcanan fazla para gibi zannediyor. Hayır. Senin bütçeyi denk getirmen lazım. Denk getireceksin ki harcama yapabilesin. Bizim işte istediğimiz o bütçe meclise gider. Meclis arkadaşları oturur der ki başkan ek bütçeyi niye istiyorsun? Arkadaşlar Ulaştırma Bakanlığı'ndan bunları bunları aldım. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan bunları bunları aldım. Bizim işte Murat Kurum'dan bunları bunları aldım. Mevcut bütçeyle bu birini tutmuyor der. Ha başkan sen haklısın. Bütçeyi artırlar. Hemen bir örnek vereyim mi size? Son ek bütçe talebinde bulunurken meclis üyelerimiz dedi ki başkanım ek bütçe talebinde sen az bulunuyorsun. Benim istediğim 100 ise dedi 200 biz ek bütçe yapalım dedi. Niye dedim gerek yok. Ya başkan yapalım dedi bir daha gelmesin dedi. Dışarıdaki vatandaş yanlış anlıyor. Durmadan niye ek bütçe yapıyorlar? Peki.
Rakamsal bazda gelir ve borçla alakalı bir rakam söylemek isterseniz.
Oraya gelelim. Bizim Karaköprü Belediyesi'nin ortalama olarak borcu yaklaşık 30 milyonu geçmiyor. Toplam borcu bilginiz olsun. En son asfalt ihalesi için 10 milyon bir İller Bankası'ndan kredi aldım. Onun öncesinde bir 20 milyon vardı. Bizim ortalama zaten bütçemiz bu yıl 800 milyon civarı oldu. Onun öncesine gidersek bizim daha önceki yıl ki bütçemiz ortalama 500 milyonda, 400 milyonda. Bakın 400 milyonda 800 milyona çıkmışız. Görüyor musunuz ya? Bu kadar yükselmesi işte malum rakamların 3 katı olması, asgari ücretin yükselmesi. Yani bu bizim normalde bir anda gelirimizin yükseldiği anlamına gelmiyor. Girdilerin, maliyetlerin bu kadar yükselmesinden kaynaklı rakamlar da yükseliyor.